Bir iki on yedi. Yaşıyoruz Bella, Bella, Sultan Bella. Tehdit ve delilla dilla. Seni gidi seni seni manitana kızı bize alıyorlar elinde.
Tamam kardeş kızma, sensin okey. Bir an biter hayallerin paket. Zaman zaman gelir üstüme dert. Çektim tetiği bir el ettim ateş.
Medeni artık bizde güç. Yarım açık cam selam on dokuz gen üç.
Benim olan ben ve vermedim ödünç. Ayık ol da yapmayasın insanla sürç.
Alo, neredesin be oğlum? Üçten beri arıyoruz, hiçbir yerde yoksun.
Kuzen duymamışım ne oldu? İki saate oradayım, cihazları doldu.
Olmadı yara, bertaraf, çile gam keder hepsi bir ara. Hey canan, bertaraf, giden de geri gelmedi hala.
Olmadı ya Rab.
Bertaraf, çile gam keder hepsi bir ara. Hey canan, bertaraf, giden de geri gelmedi hala.
Büyüdüm mahallede İstanbul neki. Karakol adliye ömrümüzü yedi. Müziği kolpa, boş konuşanları bir gece düşürüp hepsini yedik. İstanbul okyanus attım bir olta. Finali belli, avluda volta. Sizden birisi kalana kadar rush kurtaramaz sizi illegal kontak.
Hiç fark etmez,
Size dönse de devran, yansa da dünya, düşse de kullar. Bu başı önümüze eğdirme ya Rab. Hiç fark etmez. Size dönse de devran, hiç fark etmez. Yansa da mahalle, düşse de kullar. Bu başı önümüze eğdirme ya Rab.
Olmadı yara, bertaraf, çile gam keder hepsi bir ara. Hey canan, bertaraf, giden de geri gelmedi hala.
Olmadı ya Rab.
Bertaraf, çile gam keder hepsi bir ara. Hey canan, bertaraf, giden de geri gelmedi hala. Seviyorum.